Sonunda Timur'la ev, evi bulamamıştık hatırlarsanız geçen bölüm. Ee, ne yapalım dedik. Ben Timur'u öldürdüm. Sonra evi aradım. Evi bulamadım. Yani Timur evin üstüne ışınlandı ya. Sonra işte ben de kendimi öldürdüm. Sonra evin üstüne ışınlandık ikimiz de. Ee, yün buldum ben. Ee, üç, iki tane. Üç tane yünümüz oldu. Şurada yatağımız var. Gerçekten şeye girmedik. Yani zaten bakın. Üstümüzden bir şey yok. Hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Ee, bu bölüm aa odunumuz var. Ee, şey yapacaktık. Odun var mı Timur sende? Atsana odunları bana.
Dur.
Ee, bugün şey yapacağız Timur'la.
Al. İki tane var.
Veya boş ver ya sende kal. Chest atayım. Ee, odun toplayacağım Timur'la. Timur.
Ha dur dur.
Ya odun toplayalım.
Bir dakika dur.
Niye?
Senin gibi yatak yapacağım sana.
Ha.
Mezar gibi ha.
Ee, gel sen döşekti. Tamam. Ee, bugün şey yapacağız.
Taş taş.
Ne taşı lan?
Taş.
Taş değil o, o çakıl.
Ha çakı.
Hı. Ben kazacağım onu ya kazmaya. Kazma yapacağım şimdi odunlardan bir tane. La oğlum odun sende.
Ha var.
Ee, bir tane kazma, kazma yapacağım. Odun, odunla ihtiyacımız var. Hepsini alayım ben bu odunun.
Aha ben.
Öyle yani. Bu bölüm geçen bölüm facecam koymuştum. Atla. Oğlum arkamdayım aslında. Neye boş ver atla. Neyse bu kadar yeter bana dört tane. Çakılları var burada. Flint yapacağım zaman işe yarar. Hmm, Valla ne kadar bereketli yere geldik ya. Ama koyun yönünde bereketli değil. Valla çakılımız var şurada. Taş bol. Toprak bol. Toprak her yerde bol da. O, e, odun bol. Cidden bayağı bol odun. Şimdi bir çubuk yapalım. Bir çubuk kadar kazma yapalım. Bu odunları da şuraya, çubukları da şuraya yapalım.
Dur lan. Dur.
Hı.
Bana da yap.
Ne?
Sen ne yapıyorsun?
Kazma yaptım kendime.
Dur bana da yapsana.
Aa ya.
Dur atıyorum.
Kendin yapalım.
Bak attım.
Ama yapsana kendin.
Dur lan ha.
Onu da mı öğretecek sana?
Ha dur. Bana atsana. Yapayım. Yapayım.
Onu da mı öğretecek sana?
Dur lan yapacağım. Sağ ol.
Ee, ben taştan da taş, taştan alet yapacaktım.
Ay.
Ama sen maden yapabilir misin?
Onu hiç bilmiyorum.
Yapmayı bilmiyorum valla. Senin var ya. Cezanı vermesin. Ya oğlum maden yapmayı da mı bilmiyorsun lan?
Ha ben kılıç yaptım.
Şimdi bak.
Hı.
Ben bunu sana atacağım tamam mı? Bu kazmayı.
Neyi?
Bu kazmayı.
Nerede Gamze?
Geldi. Gamze diyor kazma.
Kazma işte.
Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Gir şuraya.
Dur geliyorum. Durma dur.
Gir hadi. Böyle. O kadar ileri gitme bak. Salak.
Ne? Tamam işte kazacağım.
İzle izle. Öyle kazmayacağım.
Kare kare kazacağım.
Oğlum çıkmaz ki.
Böyle böyle aşağı doğru kazacaksın.
Hı hı.
Merdiven şeklinde. Bak biraz, biraz aşağı inince şey yapacaksın. İleri sağa sola doğru kazacaksın, tamam mı?
Tamam.
Öyle kaza kaza maden yapacaksın. Ben de burada oturacağım. Bir de şöyle dört tane şey alayım yeter. Dört tane çubuk yapayım. Bir tane taş kılıç yapayım. Bir taş kazma yapayım. Allah ho yap. Timur'u verin onu. Bir de kazma yapayım. Tamamdır. Timur sana bir şey vereceğim.
Hı.
Çapa.
Hı?
Çapa. Tarla yaparsın bunu al.
Ne lan? Çapak.
Çapa çapa.
Aa ne vuruyor?
Olmadı. Tarla yaparsın bunu. Al. Ben odun toplamaya gidiyorum.
Tamam.
Ee, bakalım kaç dakikamız olmuş. Ee, dört dakika olmuş. Tamam. Neyse, şunu alayım. Baltalar elimizde leyli. Nasıl lan şarkı? İlkokuldayken biliyordum bunu, sonra unuttum.
Senin materyal var mı?
Ne?
Materyal.
Meşale.
Hı.
Meşale olması lazım abi.
Dur şuradan hemen alayım.
Ne oldu lan?
Karanlık oldu.
Yoktu galiba meşale ya. Meşale değil o, meşale.
Gel.
Benim bildiğim. Daha koltuk toplayayım ya. Garaj. La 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 la.
Oğlum çıkmıyor.
Ne?
Çıkmıyor.
Ne çıkmıyor?
O şeyden.
Gömül.
Aa,
Salak öyle aşağı doğru niye kazıyorsun? Merdiven gibi kaz dedim ben sana.
Ne çıkamazsan?
Oğlum sen nasıl manyak oynuyorsun ya?
Abi çıkmıyor.
Ha, arayacaksın işte, maden bu.
Sen arasana.
Çıkabilir. Allah Allah, benim daha önemli işlerim var. Oh, kırk üç tane odun toplamışım.
Kanca bitecek vallahi.
Ne?
Kanca.
Kanca değil salak, kazma.
Kanca bitti.
Abi.
Ne?
Sana oynayacağım. Hı?
Biz Timur'la oynuyoruz o zaman.
Bir de ya bu soba yanmıyor mu?
Yapma yapma. Tamam, tamam yapma.
Ona bir şey çıktı tak diye ses geldi. Allah kırıldı.
Ha, kazma kırıldı evet.
Ha?
Ya.
Ha, bu soba.
Tamam biz yakarız biz yakarız tamam.
Maviye gireceğim.
Biz yakarız onu. Girme maviye.
Girdim.
Tamam, seni öldüreceğiz.
Hayır.
Bizim yatağımız var Hakan.
Hakan üç üç kişi olduk yatak.
Seninle oynamıyoruz.
Hı?
Seninle oynamıyoruz biz.
Hayır.
Git kendine yatak yap.
Yapamam.
Yün bu.
Bana bize ne o zaman, oynama. Timur şey sandığa bir tane kazma koydum.
Abi tümü öldürmem, ben seni öldürürüm.
Ya sıkıyorsa öldür. Sıkıyorsa öldür hadi.
Değil mi?
Abi sen öldürsene ya. Şey yapsana.
Öldüreyim mi?
Ay beni değil de kalsana diyor.
Ne yapalım?
Hakan ne vuruyorsun lan?
Dala dala dala.
Lan. Lan çekil. Öldürdüm işte.
Öldürdü, kaç koş koş dal dal dal. Dal Hakan'ı.
Aa ne vuruyor?
Oğlum öldür onu, öldür.
Dal dediği için.
Öldür o gerizekalı.
İnşallah. Oh!
<laughs>
Ya!
Abi. Çocuk enseme yapıştırdı. Osman tokatacak üstüme. Abi. Kapı açın böyle.
Etlerim.
Ver ettiğini.
Aa ne vuruyorsun lan?
Saldır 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 saldır.
Öldüreceğim lan. Almayın lan benim eşyalarımı. Etimi alma.
Tamam abi. Hakan neydi?
Oğlum ben nerede doğdum ya?
Nerede durdun? Evin çatısında durdun salak.
Hı.
Gel lan.
Ama tavuk. Ama tavuk.
La Hakan ölmeye doymadın mı sen?
Lan!
Oğlum! Timur!
Nasıl lan? Nasıl nasıl? <laughs>
<laughs> O çocuk öyle öyle öyle. Abi olan bana oluyor. Çocuk beni cimciriyor.
Hakan yapma.
Öldün değil mi?
Yo.
Öldüm.
Yo yaşıyorum ben.
Nasıl?
Valla valla tut gibiyim.
Gel lan buraya. Hoş. Hoş.
Gel lan buraya gel.
Ne vuruyor lan?
Gel lan.
Ne vuruyor?
Oğlum.
Ben buradayım. Yürü git lan.
Hakan seni öldüreceğiz biliyorsun değil mi?
Öldü.
Ma ben öldüm ya, Timur öldürüyor.
Tamam tamam yapmayacağız tamam. Sen de şey yap. Hakan abi sen de yapmayalım ya. Yazık.
Hakan oynama bizle.
Onu oynasın ne olacak?
Ama yatağımız yok.
Ya oğlum yaparız.
Uğraşamayacağım bir daha yün bulmaya, sana öldüm kaç kere.
Hakan gel böyle koyun bulalım.
Timur. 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 Kı kılıcınla kazman çık sandıkta kılıcınla kazman.
Hmm. Evet, tamam.
Ben de alacağım.
Kılıcımı alayım, kazmamı alayım, şeyimi alayım, odunumu alayım.
Neyini? Oğlum kapıyı niye kırıyorsunuz ya?
Allah Hakan kırdı onu.
Pis kapaklar.
Dur ben kapıyı kapatırım.
Taş kılıcın nerede?
Bilmiyorum galiba ben kırmıştım.
Hı?
Ne? Ne diyorsun?
Taş kılıcın nerede?
Senin taş kılıcın yok ki.
Hı?
Senin taş kılıcın yok.
Hakan dur ben sana bir şey vereceğim şimdi bekle.
Ya.
Hakan dur lan sana bir şey vereceğim.
Al al Timur.
Al al.
Hakan al.
Al kılıç vereceğim sana.
Al ben de veriyorum.
Al lan şu kılıcını.
Al. Al ben de veriyorum al. Çekil lan Timur.
Lan!
Ve ben boş ver.
Birlikte iki kılıç oldu.
E, yemeğim yok.
Belki yemeğin var mı? Yok yemek var mı sende?
Bende bir tane var. O da kendime saklıyorum.
Hadi ya. Hakan git Timur'la gezin siz yemek falan bulun.
Hakan gel lan.
Yemek falan bulun, ben de ben burada maden yapayım.
Gel lan. Ben burada birazdan tavuk görmüştüm az önce.
Ben de burada maden yapayım biraz.
Hayır tamam.
Oğlum nasıl maden açıyorsun lan?
Ben ben on dört tane yemek on dört tane yemek istiyorum ben.
Bu ne lan? Bomba mı patlattınız? Ne yaptınız oğlum burada? Oha.
Vallahi.
Çüş. Ne yaptın be?
Oğlum sen yap lan oraları.
Ben yemek istiyorum.
Ben yapamayacağım.
Oo, inek buldum. İnek.
Oğlum siz ne yaptınız Timur ya?
Oğlum git inek öldür la.
Oğlum gel.
Buldum.
Timur sen maden mi yaptın?
Aradım bulamadı.
Aa, bir tane yemek çıktı bana.
Patlamış soma madeni mi yaptın? Ne
Bana bir tane
Aha.
yaptın belli değil oğlum ya.
bir tane yemek çıktı bana Timur.
Al hadi yürü eve dönüyoruz.
Hayır.
Oğlum akşam oldu lan.
Aa granit buldum orayı.
Gidelim. Yemek. Canım.
Nasıl yapıyoruz lan polished graniti acaba?
Küçük kalbim gitti. Kalbim gitti.
Dekorasyonda kullanırım onu ya.
Affedersin kapıyı kapatayım derken oldu.
Uyuyalım gel.
Oğlum uyuyamayız.
O yatak benim lan.
Tamam.
Daha uyuyamayız. Sen de varsın artık yatak lazım.
Gel abi. Abi gel.
Ne? Ne?
Bir daha öldürme beni.
Şaka yapıyorum, öldüreceğim.
Hayır. Öldürme.
Niye?
Yoksa seni ben öldürmem.
Sen beni öldüremezsin.
Öldürme.
Tamam sen beni öldüremezsin ama.
Buldum lan madem.
Ne buldum?
Ya.
Altın lazım.
Sen ne? O ne altını la?
Şaka yaptım şaka. Kömür.
Kömür ve demir. Ya da ben kömür yaparım. Yapıyorum ben gerçi. Yapay kömür. Ha bekle kömür yapayım. Şuradan granitleri aldım ben.
Hı?
Ben geldim gençler.
Hu hu.
Olur.
Ne dört tane granit yapıyorum oraya.
Toprak yok. Bak toprak geldi.
Bende
Toprak. Toprak.
Polit diyazit yok mu? Bendeki diyazit işte. Ama ben şu diyazit olması lazım bende zaten.
Ağaçları bana ver, kaç tane var?
Hadi lan.
Kaç tane varmış? Ağaçları ver Timur bana.
Oh.
Ha bende bir tane kaldı.
Bak.
Hmm. O toprak.
Toprak aldım. Bende bir tane toprak var.
Biriniz buldu mu? Şu kapatayım. Kapatayım mı?
Bende bir tane toprak var.
İyi.
Oraya.
Bende bir tane toprak var.
İyi la. Ha kapatma lan mal. Orayı kullanacağız bir de.
Toprağı sana vereyim mi?
Hayır verme. Bende toprak var zaten.
Bende de var.
Dur lan ben sandığa gireyim. Bunu alayım da belki bir şeyler yaparım.
Ben de giriyorum.
Nerede lan?
Sandığa gireceğim ben. Çubuk ağaç.
Ben uyumak istiyorum ya.
Bekle. Ya ben de uyuyabiliyorum sanki. Abi normal odun yok ya. Gece mi?
Vallahi gece.
Ben, ben de uyuyacağım. Yatak var mı?
Uyuyamıyoruz ama. Kim vurdu lan bana?
Hakan çıkar mısın? Çıkar mısın? E çık oyuna çık bir daha gir.
Nereden? Hayır.
Hayır uyumamız için. Uyuyacağız, sabah olacak, sen, sen sabah gireceksin oyuna.
Hayır.
Hadi Hakan. Sonra bak sonra da yatak yapacağız, tamam mı?
Hadi.
Söz.
Çık oyundan.
Hayır.
La Hakan uyumak istemiyor mu? Seni öldürürüm ha. Uyumak istemiyor mu?
Ha? Uyumak, uyumazsan Minecraft'ta değil mi Kaan abi?
Evet öleceğiz. Sabah öleceğiz hadi.
Minecraft aynen ölürsün.
Öleceğiz.
Yani kendin çık sonra eşyalarına beraber yine gireceksin.
Eşyalarını almayacağız biz seni.
Ben uyuyacağım.
Sabah çık oyundan.
Hayır.
Hakan bak seni öldüreceğiz Timur'la şimdi.
Aynen Hakan. Ya çık.
Hı?
Ya. yüz yirmi çık lan. Çıktı. Hadi uyuyalım.
Tamam. Uyuyalım, sen tekrar gir dünyaya. Oğlum ben de madenin dibinde uyuyorum.
Ben uyurken izlemek çok istiyorum ha.
Ben girmiyorum.
Aha!
Ha Hakan çık lan.
Hayır.
Hakan! Dalıyor şimdi bak sana.
Ha valla ben uyuyorum. Hakan orada ayakta kalıyor valla.
Hakan uyuyamıyoruz biz, uyuyamıyoruz. Senin yüzünden uyuyamıyoruz.
Ben uyuyorum valla. Ben uyudum valla.
Bak böyle bekliyorsun. Uyumuyor. Sabah olmuyor.
Hadi Hakan ya çıksana.
Niye?
Şimdi uyan, Hakan'a dalıyoruz.
Çıktı çıktı.
Tamam bekle şimdi. Biz uyanacağız, sabah olacak. Sen tekrar gideceksin.
Tamam.
Ha oldu. Galiba.
Ben geleceğim.
Tamam.
Yani, dur bekle.
Geç.
Videoyu bitiriyorum. Neyse bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
Hakan.
Ve like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler, görüşürüz.